Merhaba arkadaşlar. Fatma'nın Çiçekli Dünyası kanalına hoş geldiniz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şunun güzelliğini. Çok güzel. Beyazlar da ayrı bir güzel oluyor. Geçen videomda bahsetmiştim çoğalttım diye. Maşallah hemen tuttular. Çiçek açmaya başladılar. Zaten arkadaşlar bu kedi tırnakları çabuk tutuyor. Ve dayanıklı. Antalya'da soğuğa da dayanıyor, sıcağa da dayanıyor. Antalya için özellikle ideal bir çiçek, yaz kış. Bakımı kolay. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Şunun güzelliğine. Bu da maşallah çok güzel oldu. Bu sarısı. Ben İtalyan olanları değil de arkadaşlar bunları daha çok seviyorum. Böyle küçük küçük çiçekleri olduğu için. Şimdi size ne göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bu ne biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Tam da gösteremiyorum ama. Kaktüse yıl, yılbaşı çiçeği aşıladım. Denedim yani. Bakalım inşallah olursa detaylı olarak sizlerle yeniden yapar paylaşırım. Bir tane daha şunu, şunu da göstereceğim. Bu kaktüse de bunu aşıladım. Görüyor musunuz? Ya yabancı bir kanalda izlemiştim ben bunu arkadaşlar. Bakalım olursa güzel olur diye düşünüyorum. Şu kaktüsüm de çok güzel arkadaşlar. Bunu yeni diktim. Yeni dediğim bir iki ay oldu falan. Yeni yeni atağa geçti, canlanmaya başladı. Şunlardan umudum var. İnşallah olacaklar. Bakalım tutarsa arkadaşlar. Yani ilk defa böyle bir şey yaptım. Kaktüsümün de bebekleri var. O yüzden zaten yaptım. Ana kaktüse herhangi bir zarar gelirse sonuçta deliyorum. Yani kaktüsü yaralamış oluyorum.
Eğer ki zarar gördüyse falan diye o bebekler olduğu için onlardan tekrar üretim yaparım. Şöyle gelelim. Biraz rüzgar olduğu için bugün çiçeklerim falan da toprakları savruldu arkadaşlar. Bayağı bir rüzgar var yani. Bakın görüyor musunuz? Bu ıtır çiçeğini arkadaşlar bugün diktim. Hatta şöyle göstereyim. O yılbaşı çiçeğinden de yeni üretim yaptım. Bu kurdele çiçeğinden de yeni üretim yaptım. Bir tane de ıtır çiçeğinin yaprağını buraya koydum, bakalım tutarsa falan diye. Bu şekilde. Bu flamingo çiçeğini arkadaşlar ben şöyle bir e, fısfısa sirkeli su hazırladım. Yani ne diyeyim, bir çay kaşığı sirke ancak vardır, beyaz sirke. Böyle yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle biraz yaklaşayım, yaklaştırayım. Bu da çok güzel oldu. Hatta arkadaşlar ben bunun sulamasını da şöyle yapıyorum. Fıs fıs da suluyorum. Böyle. Şurada şeylerini görüyor musunuz? Bakın. Bir sürü e, yeni yapraklar çıkaracak oradan. Şöyle saçak. Böyle suluyorum işte arkadaşlar ben flamingo çiçeğimin bakımını böyle yapıyorum. Bence bu bakımı da çok sevdi. Ama ben bunu her gün yapıyorum. Daha havalar sıcak biliyorsunuz. Onun için her gün yapıyorum bunu. Şöyle. Bugün biraz balkonum dağınık olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Rüzgar da vardı iki gündür. Onun için pek yani topraklar savrulduğu için çiçeklerin. Bakın telgraf çiçeğim falan karıştırdı. Arkadaşlar biliyorsunuz bu begonyamı tanıyorsunuz. Bu begonyamı yazın kaybetmek üzereydim ama maşallah yeni bir tane oradan sürgün verdi. Hatta şöyle göstereyim bakın. Alt kısmından geliyor tekrar. Ya oluyor işte arkadaşlar, yazın tam anlamıyla bakamadığımız için çiçeklerde kayıplar oluyor. Şimdi bakar mısınız şuna?
Yaprak güzelimin güzelliğini. Bu da çok güzel. Aslında videoda biraz daha şey çıkıyor ama renk olarak çok güzel. Yaprak güzelleri arkadaşlar budanmayı çok seviyor. Çok yani aşırı e, kol yapmaya başladım budayın. Daha çok güzel. Daha toplu oluyor. Bunun rengi de çok güzel. Videoda açık görünüyor. Normalde aslında onun rengi daha koyu. Şöyle geleyim. Şöyle biraz indirsem şurada. Bakın arkadaşlar. Buraya diktim. Burada da sukulentlerim var işte. Dedim ya sukulentlerimi kaybettim. İşte e, bulduğum yapraklardan üretim yapmaya çalışıyorum. Yani pes etmiyoruz arkadaşlar. Ne kadar kaybetsek de pes etmiyoruz. Bu da çok güzel. Bunu da Ağustos gibi falan dikmiştim bu kalonşoyu. İkisini çelikten diktiğim için aynı yere diktim. Arkadaşlar şurada bir şey göstereceğim size. Bilmiyorum ne kadar biliyorsunuz. Ya da bilen vardır elbette ama çok da bilindiğini zannetmiyorum. Hmm. Bunun ismini bunu e, Burdur tarafından gelirken bir gözlemeci vardı. Gözlemeci bir bayan. Çok güzel bir yeri vardı. Tabii bayanlar olunca daha güzel yaptığı için çiçekli, böyle güzel güzel çiçekleri vardı. Güzel bir gözleme yeri yapmış. E, tabii ki artık sezon bittiği için gözleme düzenini kaldırmış ama kendisi de oradaydı. Biraz sebze falan da satıyordu. İşte fasulyedir, domatestir neyse. Onlardan almak için durmuştuk. Ben de tabii ki çiçekleri görünce dayanamadım. Beğendim orayı. Biraz e, sohbet ettik. Sonra dedim ki bana buradan e, çiçek verebilir misin dedim. Yani ben de çiçekleri çok seviyorum dedim. Zaten bir yığın satıcı varken o bayanın tezgahı, gözleme yeri ilgimi çektiği için o yüzden orada durduk. Bakın bu da önemli bir şey. Yani yol üzerinde bir şeyler satıyorsanız biraz daha bakımlı, ilgi çekici bir şeyler yapabilirsiniz. O da hay hay dedi. Zaten dedi ben kış oluyor bizim burada biliyorsunuz dedi. Koyacak yer sıkıntım var dedi. Birçoğu zaten donacak bunların dedi. Ben de içeri götürün dedim. Evinize götürün dedim.
E, evime de götürsem dedi, bizim burası soğuk olduğu için odalar da soğuk. Tabii ki köy yeri, doğalgaz falan da olmadığı için tek alanda soba yakıyorlar herhalde. E, olmuyor dedi. Ben size vereyim dedi. Belki dedi yolunuz düşer, siz de bana getirirsiniz dedi. İnşallah nasip kısmet meselesi, yolum düşerse kesinlikle o taraftan gidersem bunun karşılığını götüreceğim ona. Çok içten verdi çünkü. Bir de arkadaşlar birinden bir şey istiyorsanız bunu içten veriyorsa bilin ki o çiçekler tutuyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Tutuyor. Şimdi bunun ne olduğunu söyleyeceğim size. Evet arkadaşlar, neyse artık o biraz uzattım cümleleri de. Şimdi bunun ismini biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında onlar da ismini bilmiyordu. Bana o kadar istedi ki kadın bunu vermeye. Abla dedi bu çok güzel. Kırmızı kırmızı açıyor, açıyor. Eşi bir yandan o bir yandan. Şimdi dedi bizim burada tabii ki soldu artık. Sonuçta Burdur yayla. Ee, ama sizin orada belki dedi yetişir. Bizim dedi baharın tekrar çıkar bu. Kışın kaybolur. Baharın tekrar yeşeri olduğu yerden dedi. Yani çok yıllık bir bitki dedi. Ama dedi ismini bilmiyorum dedi. Kırmızı kırmızı o kadar güzel bir çiçekleri var ki dedi. O kadar güzel ki dedi. Neyse arkadaşlar bana bundan isteyerek kendi verdi. Ben de diktim maşallah, hemen de tuttu. Bu neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Ben de çok tabii ki ben yoldayken merak ettim. Bu çiçek ne? Bu çiçek ne? Biliyorsunuz Google'un bir şeyi var. Bitkiyi çekiyorsunuz resmini. Bu ne e, soruyorsunuz oraya. Onlar size hmm, oradan resimlerden görüyorsunuz. Sonra neyse artık işte ben Google'a sor, resmini çekerek daha yolculuğumuz Antalya'ya gelirken yolculuğumuz devam ederken bunun isminin civan perçemi olduğunu anladım arkadaşlar. Bu civan perçemi. Bu e, tıbbi bir bitki aslında. Bunun sarıları falan oluyor. Halbuki bunun sarıları annemin bahçesinde doğal yetişiyor. Ama bu kırmızısıymış. Kırmızı açıyormuş. Ben de hiç ilk defa dedim duyuyorum. Yani sarısını biliyoruz ama bunun bizim orada oğlan otu diyorlar. Daha doğrusu civan perçemi demiyorlar. Ee, bazı tıbbi şeylerde kullanılıyor. İşte birçok şeye faydası falan varmış diye kullanılıyor. Annemin bahçesindekiler sarı açıyor. Kendiliğinden yetişiyor her yıl. Bu kırmızıymış. Ben de çok sevindim. Diktim bunu ama yeşerdi arkadaşlar. Tuttu yani. Şey bu yaprakları da kullanılıyormuş yani yemeklerde falan. Güzel bir aroması var. Gerçekten de çok güzel bir aroması var. Ben de kullanmayı düşünüyorum. Tabii ki hangi yemeklere yakışacağını şimdilik bilmiyorum. Biraz yetişsin bakalım. Ben koparmaya kıyamam tabii şimdi.
Bunu da anlatayım dedim size arkadaşlar. İnşallah nasip olursa baharın açarmış. Baharın bu saksıda bunu görürüz hep beraber. Nasip kısmet meselesi tabii ki. Şöyle geleyim. İşte burada görmüş olduğunuz gibi tekrar kaybettiğimiz sukulentleri pes etmek yok. Tekrar üretmeye çalışıyoruz. Bakın burada yaprak güzellerim var. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben bunu budadım. Aslında şöyle oldu bu. Ee, unlu bit olmuştu. Ben bir ilaçladım. Baktım tekrar olmaya başladı. Yani unlu bit o kadar zor ki arkadaşlar. Onu temelli yok etmedikten geri çiçeklerinize çok zarar veriyor. Ben de ilk etapta bir ilaçladım. Tekrar dedim ilaçlamayayım artık geçti dedim. Biraz zaman geçti. Benim çiçeklerde tekrar görülmeye başladı. Özellikle yaprak güzellerinde. Sonra ben ilacın dozunu arttırdım. Biraz yeter artık be diye. Ay, el telefonum şey yazdı arkadaşlar, kusura bakmayın. E, o da çiçeğimin yapraklarını pörsüttü. Yani gelişmesini durdurdu. Çok güzeldi biliyorsunuz. Geçmiş videolarım var. Yazın çok atmıştım bu yaprak güzellerimi size. Ben de bunu Antalya'da e, Isparta'ya götürmüştüm. Bunları orada olmuşlardı. Antalya'ya gelince tekrar budadım. Maşallah görüyor musunuz arkadaşlar, budayınca şunun güzelliğine ne kadar güzel yetişmeye başladı. Bunlar hep öyle oldu arkadaşlar. Şimdi size bunları gösteriyorum ki inşallah ilerleyen günlerde size tekrar bunların geliş daha güzelleştiğini çekeceğim. Şuna bakar mısınız? Hatta o arkadaş bana şu civan perçemini veren arkadaş, ismi Arzu'ydu. Arzu Hanım. Şey de vermişti, yaprak güzeli. Onları da diktim. Tuttular da. Tutmuş gibi görünüyorlar şimdilik. Bakalım arkadaşlar, inşallah yetişir. Sonra ben de sizlerle paylaşırım. Evet. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video yaptım size. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yeni videolarda, yeni çiçeklerle, güzel haberlerle, güzel günlerde tekrar görüşürüz. Yeni izleyen arkadaşlar varsa lütfen abone olun. Aboneliklerimiz ücretsiz. İzlemek isteyen arkadaşlar izledikten sonra eğer ki beğendiyse tabii ki beğen butonuna da basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Şöyle geleyim, en son şurada kapatayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.